Evet sevgili ders çalış. Sorun yer. Neymiş sorun? <clears throat> Hocam benim de kafama takılan bir soru var. İki tane hocaya sordum, cevap alamadım doğru düzgün. Üçüncüsünü deneyeceksin tabii ki. Basit harmonik hareketi yapan bir cisim uçlarda ivmesi maksimum olmasına rağmen, hatta orada kuvvet de maksimum oluyor bu sebeple, hızı sıfır oluyor. Bu nasıl mümkün olur ki demişsin. Bu nasıl mümkün olur? Öyle de bir güzel mümkün olur ki. Öyle de bir güzel. Şimdi bak nasıl mümkün oluyor. Bunu sana iki video olarak çekeceğim. Birinde türevden anlatacağım. Ama onun için önce biraz da türev anlatacağım. Birinde klasik yöntemimi deneyeceğim. Şöyle bir basit harmonik hareketi hayal edelim. Basit harmonik hareket aslında düzgün çembersel hareket yapan, düzgün çembersel dikkat et, bir nesnenin dik izdüşüm hareketidir. Bu ne demek? Eğer bir cisim şurada şöyle düzgün çembersel hareket yapıyorsa, yani hızının büyüklüğü değişmiyorsa, sabit hız büyüklüğüyle hareket ediyorsa, hızı değişiyor unutmayalım, yönü değiştiği için. Yukarıdan o cisim hareket ederken bir ışık düşürürsem, onun aslında hareketinin şu bölgede sınırlı kaldığını ve bir dönme hareketi değil de titreşim hareketi, yani gidip gelme hareketi olduğunu görürüm. Şimdi biz şu bölgeyi bir sınırlandıralım. Hop. Bir de şuradan çizelim. Evet, denklemleri çıkarttığımda zaten olayı anlayacaksın. Cisim M kütleli bir cisim olsun ve buradan harekete başlasın. O zaman yukarıdan ışık düşürürsem onun gölgesi de nerede olacaktır? Burada olacaktır. Peki birazdan şuraya bir yere geliyorsa, şöyle yoluna devam ediyorsa ta ki buraya gelene kadar ben şu bölgede yan yana yan yana yan yana yan yana yan yana bir sürü gölge görmez miyim? Bu tarafa doğru gittikçe bu gölge de buradan buraya doğru gidecektir. Sonra bu parçacık şuraya doğru gelirken gölgesi de buradan buraya doğru gelecektir. Buradan öteye gidebilir mi? Gidemez. Şuradan aşağı doğru inmeye başladığında tekrar dönüş hareketi yapar. Buraya geldiğinde gölge ortadadır. Yine bu noktadan yukarı doğru giderken de gölge bu noktadadır. Yani yukarıda şöyle bir hareket, dolanma hareketi yapıyorsun. Dönüyorsun, dolanma değil özür dilerim, dönüyorsun, dönme hareketi. Burada da gidip gelme, titreşim hareketi yapmış oluyorsun. Genliğin tanımı hatırlarsan maksimum uzanımdı. O zaman O noktası denge konumu ise O noktasından maksimum nereye kadar gidebiliyorum? Buraya kadar. Bu benim genliğim, artı R'ye kadar. Ya da diğer tarafa doğru eksi R noktasına geliyorum. Yine genliğim ne kadar oluyor? R'ye kadar. Peki hız vektörümü nasıl çizerim? Hız vektörüm yörüngeme Her zaman teğet, yarıçap vektörüme de dikti. Birazdan buraya geldiğimde hız vektörüm bu olacak. Birazdan buraya geldiğimde bu. Ve aşağıdan geçerken de bu. Güzel. Peki bir de biz sistemdeki merkezcil kuvvetten ve merkezcil ivmeden bahsediyorduk. O zaman merkezcil ivmenin yönü her zaman merkeze doğru olacağına göre ve kuvvetinde, şu anda sen bana ivmeyi sorduğun için ivme için yazacağım. Fakat ivme bulmak demek aslında kuvveti bulmak demekle aynı şey. Çünkü ivmenin m ile çarpılmış hali de kuvvet. Yani ivme için söylediğim her şey kuvvet içine merkezcil ivme için söylediğim her şey merkezcil kuvvet için de geçerli. Şu yönde bir ivmem olsun. O zaman merkez şurası olduğuna göre yukarıdayken burayı göstereceğim. Bu çembersel hareketten bildiğim şeyler. Bu tarafı gösterecek ve bu tarafı gösterecek. Peki gel o zaman bir de ne yapalım? Herhangi bir noktaya gidelim. Örneğin şuradan geçelim. Tamam. Birazdan tabii şuralardan da geçebilirim. Atıyorum buralardan da geçebilirim. Yani sonuçta her noktadan geçeceğim. Sürekli. Şöyle buralara doğru geleceğim. Evet, mesela şu noktadayken yine uzaklığım, o merkeze olan uzaklığım yarıçap kadar. Evet. Çembersel harekette merkeze olan uzaklıklarım hiç değişmiyor. Bak hep buralarda aynı. R, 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 S, Beşiktaşlıyım. Dım. Yani Beşiktaşlı doğduk. Takım tutuyor sayılmam aslında. Evet. Peki bizim eleman bu hareketi yaparken merkeze olan uzaklığı değişmiyor da onun gölgesinin merkeze olan uzaklığı, o noktası denge konumuna olan uzaklığı değişiyor mu? Evet. Yani buradayken tam bu kadar R kadar uzaklıktasın. Ama eğer buraya gelmişsem aşağı doğru inelim. Bak herhangi bir andaki denge konumuna olan uzaklık uzanım olarak adlandırılıyor ve adı X. Genlik ise A harfiyle gösteriliyor. Ne kadar? R kadar. Yani maksimum uzanım. X uzanım, X'in maksimum değeri R kadar. Buna ne diyorum? Genlik diyorum. Genlik. Evet. Peki şöyle yapalım mı? Herhangi bir açı değerine bakalım. Parçacık bu noktadan buraya T sürede gelmiş olsun ve şuradaki açıya da theta demiş olalım. Acaba şimdi ben hız fonksiyonu nasıl yazacağım? Şimdi benim parçacığım buradan buraya doğru giderken Hız vektörü buydu bak. Ve şurasının 90 derece olduğunu biliyorum. İyi de beni ilgilendiren hız hangi hız? X eksenindeki dik düşüme baktığıma göre x eksenindeki hız. O zaman o hızın ne yapmalıyım? X eksenindeki bileşenini bulmalıyım. Yani <clears throat> tam şu noktaya geldiğinde hızın iki adet bileşeni olacaktır. Biri y ekseninde, düşey eksende, diğeri de x ekseninde. X eksenindeki ve y eksenindeki bu bileşenleri bir ne yapayım? Hesaplayayım. Şu ve şu. Y eksenindeki beni ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Sabırlı olur dinlersen olayın mantığını çözer ve bu işten kurtulursun. Evet, iç tersten bak burası teta ise şurası da teta'dır. Burası teta ise şurası alfadır. 90 olduğu için. Buraya da teta diyebilirim. Ya da gel buraya mesela alfa de, şurası 90. 90 alfa ile teta'nın toplamında ne almış oldum o zaman? 90 derece almış oldum. Peki madem ki burada bir 90 var, burada da bir alfa varsa tamamının 180 olması için şu açıda aslında ne kadar olmuş oluyor? Teta kadar olmuş oluyor. Yani şu Vy hızım, bu da Vx hızım ise, bu da benim V hızım ise ben Vx hızını nasıl yazabilirim? Vy hızını nasıl yazabilirim? Vy hızı tabii ki V'nin komşusu, teta açısıyla komşusu olduğu için V çarpı cos teta'dır. Ama bu beni ilgilendirmiyor. Ben çünkü x eksenindeki dik yüz düşümü arıyorum. O zaman buraya da ne yazarım? V çarpı sin teta. Bitti. Bak şimdi. Hızın fonksiyon olarak neymiş? V çarpı sin teta. O zaman açılara göre bir düşünelim. Tam bu noktadayken, tam buradayken buna A noktası diyelim. Şuna işte B noktası diyelim. Gel buna da C noktası diyelim. Şuraya da D noktası diyelim. A noktasından geçerken ki hızını bulalım. A noktasındaki hızın V çarpı sinüs sıfırdır. Sin 0 0 ise bu sonuç ne çıkar? 0. B noktasına geldiğinde artık açın ne oluyor? Bak hop 90 derece oluyor. V çarpı sin 90. Sin 91 olduğuna göre bu neye eşittir? V'ye. Peki C noktasındayken V çarpı sin 180. Sin 180 eksi 0 olduğuna göre bu da ne yapar? 0 çıkar. Ve son olarak D noktasından geçerken bu da V çarpı sinüs 270'tir. Sin 270 eksi 1 olduğu için buna da eksi V derim. Bu ne anlama geliyor? Aslında sen B noktasına geldiğinde bak hız vektörün bu tarafaysa D noktasından geçerken hız vektörün bu tarafıdır. Yani ikisi birbirine zıt yönlüdür demek istiyor bu sana. <coughs> Peki devam edelim. Dedin ki hocam hız orada sıfırken ivme nasıl maksimum oluyor? Şu anda matematiksel olarak ispatlıyorum ki sonra biraz da olayın mantığını anlatacağım. Şimdi ivmeye gelelim. İvmeyi gel bu taraf çok karışık olduğu için diğer tarafta bulmaya çalışalım. İvme değerim Ha bu arada ne görüyorsun? Zaten burada şurada bütün o V dediğin hızının hepsi A noktasında Y ekseninde. O yüzden A noktasında bir hız var mı? Yok. X ekseninde bir hızın yok. O vektörün tamamı Y ekseninde. Yukarılara doğru gittikçe bir anda artık X bileşenleri oluşmaya başlıyor. Şuraya bir yere geldiğinde artık o V vektörünün küçük bir x'i ama hala büyük bir y'si var. Buraya geldiğinde atıyorum açı 45 derecesi eşitler. Şuraya doğru geldikçe geldikçe tam B noktasında artık sadece V hızının tamamının x bileşeni oluyor ve y sıfır oluyor. O yüzden buranın dik yüz düşümüne baktığım zaman O noktasından geçerken maksimum hızla geçiyorum. Dönüşte de oradan maksimum hızla geçiyorum. Ama uç noktalardaki hızım nedir benim? X eksenindeki hızım sıfır. Buralara doğru geldikçe tekrar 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 en sonunda ne oluyor? Y değerin artarak maksimum değere ulaşıyor. Y değerinin arttığı için X değerinin yavaş yavaş ne oluyor? Azalmış oluyor. Peki devam edelim. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Biz Vx hızını aslında şöyle de yazarız. V çarpı gelir sin teta yerine sinüs teta şuradan nasıl yazılabilir? Bak burası R değerin. Sin teta karşı bölü hipotenüstür. Şu karşı kenara y diyelim. Y bölü R şeklinde yazabilirsin. Aynı zamanda bu hareket boyunca açısal hızıma şöyle omega dersem açısal hızla yarıçapı çarptığında zaten bu benim çizgisel hızımın büyüklüğünü verir. Bunu da tekrar YR ile yerine yazarak yazarsam bu da gider ve x hızını V çarpı Y olarak bulursun. Bu da aslında şöyle yazılabilir. Burada bu kenar Y, bu kenara X demiştik biz. Biz Y'yi yalnız bırakmak istersek aslında omega karekök içinde. Madem ki bu dik üçgende x kare artı y kare eşittir r karedir. O zaman ne dersin? Y dediğin şey r kare eksi x karenin kareköküdür. Şimdi bir de buradan bul. Yani eğer sen bu noktadaysan, şu noktadaysan hızı hesaplamak istersen omega çarpı hop r kare sabit değer o genlik eksi r hiç değişmiyor. X değerin değişen şey x kare. X'in ne kadar şu anda tam bu noktadan geçerken r kare kadar. Bu sonuç ne çıkar burada? 0. Buraya geldin. Hız eşittir omega çarpı r kare eksi x değerin tam bu noktada uzanımın var mı? Yok. 0. Böylelikle bu ne yapar? V çarpı R. Yani <clears throat> düzgün çembersel hareketteki Hızının büyüklüğüne eşit çıktı. Zaten biz tam B noktasındayken şu hızın V kadar olduğunu söylemiştik. Aynı çıktı. Yine buraya geldiğinde omega çarpı uzanımının r kare eksi eksi r'nin karesinden yine sonuç ne yapar burada? 0 çıkar. Şimdi ivmeyi inceleyelim dedik. İvme merkeze doğru. Şu merkeze doğru bir ivmem var. Bu ivmenin yine bileşenlerini almak istersem ivme kırmızı çizseydim şöyle görünsün ha. Diyeceğim ki bir şu eksende bir de bu eksende nesi var bunun? Bileşenleri var. Açıyı yine ne yapalım? Şuradan mesela teta kadar alalım. <clears throat> Bu ivmemiz merkezcil ivme vektörü. Bunun iki bileşenini alırsam ben ivme formülünü bulurum. Şimdi geliyor. Şu ve şu. Yine düşey değil bana yatay eksendeki ivme bileşenim lazım. Yani A'nın X bileşeni lazım. Şu da A'nın Y bileşeni. A'nın X bileşeni nasıl yazarım? Burası teta olduğuna göre iç tersten burası da teta'dır. A ile kosinüs teta'nın çarpımı. İvme eşittir A çarpı cos teta. Şimdi kosinüs teta değerine bağlı olarak o zaman A'nın A noktasındaki ivmesini bulursam A çarpı A noktasındaki kosinüsüm nedir? Kosinüs 0, 1'dir. Maksimum değeri elde ederim. B noktasına geldiğimde kosinüs 90 0'dır. O yüzden 0 elde ederim. C noktasına geldiğimde kosinüs <clears throat> 180 eksi 1'dir. Dolayısıyla bu eksi A yapar. Gelir nereye gelirsem D noktasına. O da A çarpı cos 270'tir ki ne yapar? 0 yapar. Yani hızın 0 olduğu yerlerde ivme maksimum değer alıyor. Hızın maksimum değer aldığı yerlerde ivme 0 değer alıyor. Peki doğru mu bakalım? Hakikaten A noktasındaysam ben ivmem bu tarafa doğrudur <clears throat> ve maksimum değerini alır. Doğrudan ivme kadar. Yukarıya doğru gittikçe B noktasına geldiğimde aslında artık sadece düşeyde bir ivme değerim kalır. X ekseninde hiç ivmem yok gördüğün gibi. Yani ivme ile hız vektörü hep birbirine dik olduklarına göre o zaman ben şu yorumu yapabilirim. Yani ivmenin maksimum olduğu yerde düşeyde varsa ivme ve maksimum değerde ise o zaman pardon sıfır değerinde ise düşeydeki, şöyle diyeyim, ivme düşeyde ise onun x ekseninde bileşeni yoksa sıfırsa o zaman ona dik olan hızın da düşeyde bileşeni yoktur, x ekseninde değeri vardır. X eksenindeki değerde ne olur? En büyük değeri vermiş olur. Evet, B noktasında gördüğün gibi sağa sola doğru bir yatay eksende x ekseninde bir ivme bileşenim yok. O yüzden B'deyken sıfır değerini alıyorum. Aşağı doğru gittikçe artık var oluyor benim bu ivme değerim. Ve C noktasına geldiğimde tamamen x ekseninde olduğu için ivme vektörüm en büyük değeri almış oluyor. C'de de A'da da en büyük değer. Zıt yönlü oldukları için ne çıkıyor? Birine A diyorsam diğerine eksi A diyorum. <clears throat> Yine D'den geçerken sadece düşey eksende bir ivme bileşenim olduğu için ne oluyor? O noktasından geçerken ivmemiz olmuyor. X ekseninde ivme olmuyor. İvme ile kuvvet doğru orantılı olduğu için A'dayken kuvvet yine maksimum değeri alır. M çarpı A diyebilirsin. Aynı şey işte C noktasında da geçerlidir. B ve D noktalarında ivme ne olacak? Ama kuvvet ne olacaktır? Kuvvetin x eksenindeki bileşeni sıfır olacaktır. Peki ivmeyi de bir formülize yaparsak cos theta yerine yazarak bulalım. İvme eşittir. Ne demiştik? A çarpı kosinüs theta dedik. O zaman A eşittir. A yerine ne yazarım? V kare bölü R yazarım. Kosinüs theta yerine ne yazabilirim? Cos theta, gelelim buradan. Çekelim. Şu açı theta ise x bölü R kadardır. Evet. Peki bu V kare bölü R kare yaptı mı? Bak burası V kare bölü R kare yaptı. Çarpı x. Şuraya geliyorum. Çizgisel hız. Nerede kalem kayboldu? <clears throat> Ha, şuradaymış. Çizgisel hız açısal hız çarpı R ise o zaman çizgisel hızın R'ye bölünmüş hali açısal hızdır. Bunun karesi de açısal hızın karesidir. Yani ne çıkmış oldu çocuğum? İvme omega kare çarpı x çıkmış oldu. Büyüklükçe tabii ki. Vektörel olarak yazdığımda ise ivmenin şöyle vektör olarak yazdığımda ivmenin omega kare çarpı x vektörünün eksilisi olduğunu görüyorum. Çünkü şöyle diyeyim, A'dan B noktasına gelene kadar ivmenin hep hangi yönde olduğunu görüyorum? Eksi x yönünde. Oysa ki biz O ile R arasında artı x yerlerinde bir konumlanmışız. Konum vektörümüz pozitif. Konum vektörü pozitifken, pozitif yönü gösterirken, örneğin bu noktayken bak pozitif yönde bir konum vektörüm var. Buradayken yine pozitif yönde bir konum vektörüm var. Ama buradan buraya gelirken hep ivmem neyi gösterir? Negatif yönü. O yüzden bu ikisi her zaman birbirine ne olur? <clears throat> Zıt yönlü olur. Eğer şuraya bir yere gelmişsem konum vektörüm artık negatif yönü gösteriyor. Konum vektörü negatifken bu sefer ivmenin pozitif yönü gösterdiğini görüyorum şu bölgede. Bu sebeple yine ne olacaklar? Zıt yönlü oldukları için buraya vektör işareti koyursam, buraya da vektör koyursam onun başına ne yazmalıyım? Eksi yazmalıyım. Evet. <clears throat> Şimdi buradan neyi gördük? Demek ki sinüs ve kosinüs bağıntılarını kullanarak aslında uçlarda ivmenin sıfırken, maksimumken hızın sıfır olduğunu, orta noktada ise ivmenin sıfırken hızın maksimum olduğunu bulduk. Bu nasıl olabilir peki? Şöyle olabilir. <laughs> Şöyle gösterelim. <clears throat> Bizim burada ivme değerimiz klasik anlamda düzgün bir şöyle çizik çizik olan bir grafikte ifade edilmiyor. İvme bir, az önce ne gördük? İvme A çarpı kosinüs teta diye bir şey gördük. Hızı da evet. Hızı da ne gördük? Omega çarpı sinüs, pardon omega diyorum. V çarpı sinüs gördük. Sin teta. Peki biz bir kosinüs ve sinüs fonksiyonunu bir grafikte çizmek istesek şöyle çizelim. Burası sin teta şöyle bir fonksiyon değil midir? 0 iken 0, sonra 90 dereceyken 1, 180 dereceyken 0, sonra işte 270 iken eksi 1, sonra böyle. Yani şöyle bir grafik. Evet. Bu sinüs fonksiyonu. Sin teta fonksiyonu. Kosinüs bunun nesiydi? 90 derece kaydırılmış haliydi. Çünkü kosinüs 0 derecedeyken maksimum değeri 1 alır. 90 derecedeyken şurası pi bölü 2 0 değerini alır. Şurası pi. Pi'deyken eksi 1 değerini alır. 3 pi bölü 2, 270 iken 0 değerini alır. Ve tekrar 360 iken maksimum değeri alır. Buna ait grafiği de çizmek istersem, evet şöyle geçelim. Kaba taslak elimizi kaydırmadan yaparsak, bu da kosinüs teta fonksiyonu. İşte senin gördüğün gibi şu kosinüs tetan maksimum 1 değerini aldığında sin tetan 0 değerini alıyor. Yine kosinüs teta kimi veriyor? İvmeyi. Sin teta neyi veriyor? Hızı veriyor. Yine hızın maksimum değerini 1 değerini aldığında ivmen 0 olmuş oluyor. Yani biri 0 iken biri 1. Bak bu 0 iken bu 1. Bu 0 iken kırmızı 1. Mavi 1 iken kırmızı 0. Kırmızı 0 iken, mavi 0 iken kırmızı 1. Kırmızı 0 iken mavi 1. Biri maksimum değer alırken diğeri minimum. Biri maksimum, biri minimum almış oluyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz zaten. Eğer bir araç <clears throat> bir yönde gidip durup ters yönde hızlanabiliyorsa, şu benim basit harmonik hareket yaptığım denge konumum.
Burada hızım sıfır. Burada hız maksimum. Burada hız sıfır. Şimdi sen bu tarafa doğru gidiyorsun. Frene bastın, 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 durdun. Durup geri yönlü dönebilmen için ne olması lazım? Aslında senin o hareketini hani sıfırlayıp geri döndüren şeyin artmış olması lazım. Şöyle düşünebilirsin. Hani uçlarda neden hız sıfır oluyor? Çünkü uçlarda sıfır olma durumu geri dönüş. Yani bir noktada ilerlediğin yön artı yönken bir anda eksi yöne dönebilmen için hızının anlık olarak sıfır olması gerekir. Yine bu tarafa doğru gidiyorken dönebilmen için hızının sıfır olması gerekir. Arabada da aynı şey değil mi? Öne doğru gidiyorsun. O zaman düzgün bir yolda tabii ki böyle direksiyonu çevirmeyeceksin. Dümdüz gideceksin. Direksiyon kırmak yok. Frene bastın, durdun. Sonra vitesi geri aldın, geri geri hızlandın. O yüzden ne yapar? Dönme anlarında hız pozitifken negatife, negatifken pozitife dönüşüyorsa hızı anlık olarak sıfır olmalıdır. Evet, bunun dışında da sana olayı bir de türevden ispatlayacağım. Hazırsan o da ikinci video.